Evet dostlar, sanırım kumandayı buldum. Ve bilgisayarı bağladım buraya. Artık benim odamda da televizyon seyredebileceğiz. Mükemmel. Hadi bakalım. Televizyonda acaba ne var? Çok merak ediyorum. Neyse.
Evet. İyi günler efendim. 1 milyon dolarlık elmas kazanmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Yani tek ihtiyacın olan şey, yani tüm geceyi geçirdiğinizi kaydetmek. Ve en uzun süreyi ayakta kalan dolarlık elması kazanır. Hadi.
Evet Cody, bence fragman mükemmeldi. Bence de Junior. Tamamen çok havalıydı bence. Bir dakika, Joseph az önce burada değil miydi? Oh evet, dışarı çekirge yemeye gidince ben de yanına geldim. Dışarıda çekirge mi yiyor şu an? Sanırım. O zaman şu içeceklerden alacağız mı? Aynen öyle. Dostlar, ben de geliyorum. Tamam Jeffy, gel. Tamam Jeffy ve Junior. Ben markete gidiyorum. Birkaç tane alıp döneceğim. Tamam, bekleriz biz. <sighs> Acaba nasıl olacak, çok merak ediyorum. Cody, gitmişken bu kurabiye de al. Tamam. Evet, işte mükemmel enerji içeceğim. Şimdi bundan bir yudum almalıyım. Bir yudum almalıyım çünkü canım çok çekti. Hey Cody, bana da birazcık bırak. Vicdansız. Junior, vicdansız falan değilim. Evet, vicdansızsın. Neyse. Aman tanrım. Cody hala yatıyorsun. Bütün içeceği bitirdin. Attım kutuyu bak. Cody ne yapıyorsun? Tamam. Evet, bir parti başlasın. DJ müziği ver. Tamam. Evet. Evet. Evet ve gece en geç oturanlar biz olacağız. Woohoo! Cody neredesin? Bir dakika, müziğin sesini ayarlamaya çalışıyorum. Wow, müziğin ritmi çok güzel. Çok güzel. Aynen öyle. Wow. Bir de buraya kızları atıyoruz böyle. Ondan sonra twerk yapıyorlar büyük kalçalarıyla. Wow. Dude, arayayım mı? Ciddi misin? Arar mısın? Aynen dude.
Oh, Jeffy ile Junior düşmüşe benziyor. Biz de uyuyor taklidi yaptık ama. <laughs> Çok komikti dude. Hadi bakalım parti zamanı. Peki biz şu an ne yiyeceğiz şimdi? Oh, benim bir fikrim var. Ne yiyeceğiz? Yani cips yiyeceğiz ve Coca-Cola içip enerji içeceği içeceğiz. Mantıklı değil mi? Aynen öyle. Hadi! Junior! Cody, ne istiyorsun? Parti veriyoruz. Aa, güzel. Ha, hala uyumuş. Ben birazcık yiyecekle güzel çıplak kızlar getireyim. Dur dur dur, bunu videoya koyamayız. Oh, doğru. Neyse o zaman sansürlü getireyim. Sansür koyma ama. Videoda yapmayacağız yani, bunu gerçekte getirme. Sadece bikini giymiş getir. Mükemmel. Kızlarla mükemmel parti. Her neyse ben de bekleyeyim bari. Evet dur. Şimdi parti zamanı. Buldum kız nerede? Zombi kızdı ama. Cody? Evet. Ne yaptın? Kızı aldım. Soyup yatağa soktum. Oh, dude. İğrençsin. Neden bana bırakmadın? He bilirsin. Yani para bulanındır derler. Kızı da bulanındır. Ha, dur. Her neyse. Ben içeceğimi kapıp geliyorum yanına. Oh. Woohoo! Ne içiyorsun Joseph? Oh, bu çay. Yani bitkisel güzel bir çay. Genellikle çaylar uykuma getiriyor. Yani uykumu azaltıyor diyeceğim. Üzgünüm. Bana da versene şu şeyden. Alkolik çay. Dur, kafayı bulacağız galiba. Oh. Woohoo! Parti vakti. Ho ho. Oh, dude. Mükemmel çay. Ah. Gel bakalım. Ah, evet. Oh. Az önce Cody galiba kız arkadaşıyla uyudu ve farklı şeyler de yaptı. O zaman gecenin kazananı Joseph. Tabii ki yani evde de bu şeyleri yapıyorum. Gece kızları çok güzel oluyor ya. Bir daha yapmalıyız bunu. Evet, kazanan benim eşikler, duydunuz mu? Aa, olamaz, lanet olsun. Her neyse biz işimize devam edelim. Woohoo!
Disco music, disco music.